Ben kısaca kendimi tanıtayım. Ben Ece Polat, TOBB Üniversitesi Psikoloji Bölümünden bu sene mezun oldum. Şu anda özel bir klinikte stajımı yapıyor bulunuyorum. Berru kendini tanıtabilir.
Ben de TOBB Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi'nde 4. sınıf öğrencisiyim, psikoloji öğrencisiyim.
Yavaştan başlayayım isterseniz. Merhaba herkese. Bugün toplumsal cinsiyet normlarının sosyal medya gönderilerinin içeriği üzerindeki etkisi hakkında bir sunum yapacağız. Ayrıca projemiz yakın bir zamanda TÜBİTAK tarafından da desteklenmeye başladı. Bunu da söylemiş olayım. Şu anda danışman hocamız burada değil ama o da bize bu süreçte çok destek vermişti. Yavaştan başlayabiliriz. İlk önce kısa bir giriş yapacağız, tanıtacağız. Ondan sonra metoda geçeceğiz. Çalışmamızın nasıl yapıldığını anlatacağız. Sonrasında bulgular ve tartışmayla bitiriyor olacağız. Başlayabiliriz. İlk önce belli terimleri tanıtarak başlamak istiyorum. Dijital formatlar bireylere biliyorsunuz günlük yaşamda sergilediklerinden farklı olabilecek fiziksel bir benlik sunma imkanı veriyorlar ve kişilerin iletişim için internet kullandığı platformlardır. Bu sayede kullanıcılara sosyal medya sayesinde istedikleri içerikleri oluşturup bu içerikleri paylaşma imkanı doğuyor. Instagram ise bizim çalışmamızı yürüttüğümüz platform, kullanıcıların fotoğraf ve video çekmelerini, ardından paylaşımlarını sağlayan çevrimiçi bir sosyal ağ hizmeti. Şu anda da dünya çapında en hızlı büyüyen sosyal ağ sitesi olduğu söyleniyor. Fakat bu kadar kullanımı yüksek olmasına rağmen hakkında yeterince akademik araştırma bulunmadığını görüyoruz. Biz de bu çalışmayla birlikte literatürdeki bu boşluğa katkıda bulunmayı hedefledik. Çalışmamızın amacı kısaca 18-24 yaş arasındaki üniversite öğrencilerinin Instagram paylaşım içeriklerinin toplumsal cinsiyet normlarına göre farklılık gösterip göstermediğini incelemek. Bu amaçla da iki aşamalı karma yöntemli bir çalışma yürütüyoruz aslında. Bunun yanında bu araştırmada sosyal rol teorisini baz aldık. Kısaca açıklayacak olursam sosyal rol teorisi kadınların ve erkeklerin farklı toplumsal beklentiler sebebiyle sosyal davranışlarını etkileyebilen farklı sosyal rollere büründüğünü aslında bize söylüyor. Ve farklı cinsiyetlerle ilgili farklı görüşler ve önyargılar bulunuyor. Onların hayatını farklı yönde şekillendiriyor. Literatürde de kadın ve erkeklerin sosyal medya paylaşımlarında bu sosyal rol beklentilerine göre davrandıklarına dair çeşitli çalışmalar bulunuyor. Bizim birinci çalışmamız, geçebiliriz. Üniversite öğrencilerinin sosyal medya kullanımında kendi ve diğer kişilerin paylaşımlarına karşı toplumsal cinsiyet normları bağlamında düşüncelerini öğrenmek amacıyla gerçekleştirildi. Literatür taraması sonucu oluşturulan Instagram kullanımına yönelik 14 açık uçlu soru mülakat yöntemiyle katılımcılara yöneltilmiştir. Şimdi metot kısmında bu çalışmamızın daha da detayına ineceğiz.
Araştırmayı Ankara'da düzenledik. Ankara'nın çeşitli üniversitelerinde farklı bölümlerde okuyan 18-24 yaş arası 20 öğrenci, bu 10 kadın 10 erkek olarak yapıldı. Gönüllü olarak katılmıştır. İlk başta katılımcılara bir demografik bilgi formu verildi. Bu formda katılımcıların cinsiyeti, okulu, bölümü, yaşadığı şehrin yanı sıra işte Instagram'a yönelik sorular da soruldu. Örneğin kaç yıldır kullandıkları, hangi amaçla kullandıkları, en çok hangi tür içeriklerin ilgilerini çektiği gibi sorular. Mülakat soruları da az önce söylediğim gibi 14 sorudan oluşuyordu. Instagram kullanımında kendilerinde ve diğer kişilerde toplumsal cinsiyet bağlamında nelere dikkat ettiklerine dair düşüncelerini sorduk. Öncelikle Instagram'a karşı genel düşüncelerini sorduk. Örneğin Instagram'la ilgili olumlu olumsuz düşünceleriniz nelerdir? Sizce paylaşım yaparken nelere dikkat edilmelidir gibi. Bundan sonra kadın ve erkeğe atfedilen toplumsal normlar Instagram paylaşımlarının içeriğini etkilemekte midir gibi sorular da sorduk. İşlem kısmına geçecek olursak, katılımcılara bu mülakatı yaparken çalışmanın yalnızca sosyal medya ve toplumsal cinsiyet konularında bilgi edinmek amaçlı gerçekleştirileceğini söyledik ve cevapların anonim kalacağını belirttik. Sessiz bir ortamda ve katılımcının düşüncelerini rahat bir şekilde açıklayabileceği bir ortamda mülakatlarımızı gerçekleştirdik. Ses kaydını aldığımız soruları da mülakat yöntemiyle katılımcılara yönelttik. Dediğim gibi bunun yanında daha sonra bu kayıtları da transkripte döktük. Analiz kısmında oluşan bu transkriptlerden katılımcıların görüşleri analiz edildi ve bu görüşler bilgileri organize etmek ve kodlamaya yardımcı olan MaxQDA yazılımıyla analiz edildi. Görüşme kayıtları kendi aralarında betimlenmişti ve çeşitli temalara ayrıldı. Kategorilenen bulgular da sayısallaştırarak frekans değerleri bulundu diyebilirim. Şimdi bulgu ve tartışma kısmıyla Berru devam edecek. Teşekkür ederim.
Ece'nin de bahsettiği gibi aslında katılımcılarımıza Instagram'la ilgili öncelikle genel sorular sorduk. Daha sonra spesifikleştirdik. 14 soru sorduk fakat şimdi sizlerle sadece ön plana çıkanları paylaşıyor olacağız. Araştırmamızla ilgili olanları paylaşacağız. Öncelikle Instagram'da paylaşım yaparken dikkat edilenleri sorduk ve hani ayrıca bunun yanı sıra daha çok verilen cevapları sunuyor olacağız sizlere. Hassas konulara ve nefret söylemi yapmamaya dikkat ettiğinden bahsetti katılımcılarımız. Yani hassas konular derken diğer insanların rahatsız olabileceği, kendilerini kötü hissedebileceği paylaşımlarda bulunmayacaklarını belirttiler. Ayrıca nefret söylemi yapmamaya çalıştıklarını belirttiler. Bu diğer insanları etkilediklerinin farkında olduğunu gösterdi bir noktada.
Daha sonra Instagram içeriklerini hedef kitleye göre değiştirip değiştirmediklerini sorduk. Ve hani takipçilerinin düşüncelerine göre değiştirdiklerini belirttiler. Örneğin ayıp olur, saygısızlık olur ya da benim hakkımda kötü bir şey düşünürler kaygısıyla içeriklerini değiştirebiliyorlar. Ayrıca farklı yaş aralığından takipçilerine göre de değiştirdiklerini söylediler. Çünkü Instagram kullanımında genelde hem farklı jenerasyonlarda hem farklı alanlardan kişilerle takipleşebiliyoruz. Bundan da etkilendiklerini belirttiler. Toplumsal cinsiyet normlarının etkisini sorduk kendilerine ve çoğu kişi tabii ki etkilendiğini de söyledi beklediğimiz gibi araştırmanın başında da. Özellikle eşitsizliğin getirdiği normlar ya da kadınlara ve erkeklere farklı rollerin atfedilmesinden dolayı içeriklerinin değiştiğini söylediler. Örnek olarak da şunu verdiler. Toplumun kadınlardan beklentisi daha yumuşak, daha anlayışlı ve daha güler yüzlü olması iken erkeklerinki o şekilde değil. Ve hani çoğu konuda özellikle yani futbol, aile yaşantısı tarzı, bu tarz konularda fikir belirtmek noktasında erkekler ve kadınlar birbirlerinin ayrıldıklarını hem kendilerinde hem de çevrelerinde gözlemlediklerini belirttiler. Bunun yanı sıra olumsuz yorumları sorduk ve katılımcılarımızın çoğu daha çok fenomen kişilere, işte influencer dediğimiz çok takipçili kişilere karşı gördüklerini, Instagram yorumlarının altında gözlemlediklerini belirttiler. Ve bunun çoğunlukla kadınlara yönelik eleştiri şeklinde olduğunu belirttiler. Örneğin kıyafet, örneğin post tarzı. Kendilerinde gözlemlediklerini söylediler. Instagram'da kendilerini ne kadar yansıttıklarını sorduk. Çoğu katılımcımız kendilerini az yansıttığını belirtti ve hani yüzeysel ve açıkçası kendileri de bir sahtelikte olduklarını söylediler. Yani bunun nedenlerinden bir tanesi de toplumsal güzellik algısına uyma çabalarından dolayı olduğunu belirttiler. Yani ikisinden de aslında gerçekten de diğer kişilerin düşüncelerini önemsediklerini anlayabiliyoruz. Çevrelerindeki kişilere göre değişip değişmediklerini, biraz daha yakınlarını sorduk. Aslında yakınlarından etkilenmediğini belirten kişi sayısı da yaklaşık yarısı kadar oldu. Ve hani etkilenir diyenler de özel hayatlarını paylaşmadıklarını ve çünkü toplumun düşüncesinin önemli olduğunu belirttiler. Diğer ön plana çıkan sorularımız ve cevapları da bu şekilde oldu. Yakın arkadaşlar özelliğini genelde kullandığını belirtti bizim katılımcılarımız. Yakın arkadaşlar özelliği de kişilerin sadece seçtikleri kişilere attığı hikayeler, paylaştığı hikayeler oluyor. Çoğu kişi kullanıyor çünkü doğal ve samimi bir ortam yarattığını ve rahatlıkla özel anlarını paylaşabildiğini belirttiler. Burada da kendilerinin çekindiğini belirttiler. Örnek olarak herkesle her şeyi paylaşmak istemediklerini söylediler. Özel hesabı bizim katılımcılarımızın çok kullanmıyordu. Kullananlar da yine yakın arkadaşlar gibi özel hayatını sadece çevresindekilerle, yargılanmamak için diğer kişilerle paylaşmadıklarını belirttiler. Ve hikaye gizleme özelliğinde de aynı şekilde katılımcılarımız özel hayata hassas konulara dikkat ettiklerini söylediler.
Kişilerimiz genel olarak tartışmaya geçecek olursak da bizim katılımcılarımız paylaşımlarını hedef kitleye göre değiştirmektedirler. Hem kendileri yapıyorlar hem de diğer kişilerin yaptıklarını gözlemliyorlar. Çünkü takipçilerin ne düşündüğünü önem veriyorlar. Ayrıca toplumsal cinsiyet eşitsizliğinden ve normlarından, o sosyal, atfedilen sosyal normlardan da etkileniyorlar. İçeriklerinde kadınlar ve erkekler farklı olarak etkileniyor. Bunu paylaşsam uygun olur mu düşüncesi kadınlarda ve erkeklerde farklı olarak ortaya çıkıyor. Ve olumsuz yorumlar da genelde nefret söylemi şeklinde kadınlara yönelik olarak söylendiği bizim katılımcılarımızın düşüncelerinden ortaya çıkan bir başka sonuç. Buradan da başka bir sonuç olarak bedenlerine dair, işte pozlara dair paylaşım yapmayı tercih etmeyenlerin de çoğunluğu kadın. Çünkü influencerların genelde de olumsuz yorum olanlar da kadın olduğu için kişiler de kendilerini çekiyorlar. Ayrıca buradan şöyle bir sonuca daha varıyoruz. Erkeklerin toplumun düşüncesine dair endişesi de kadınlara kıyasla daha az ve bu Instagram'a da yansıyan bir durum. Yani bizim normal hayatımızdaki olan durumlar Instagram'a da yansımakta. Bizim çalışmamızın kısıtlamalarına gelirsek de sadece Ankara üniversite öğrencilerini kapsayan bir çalışma oldu. Daha fazla şehri kapsayabileceğini düşünüyoruz ilerleyen çalışmaların ya da daha fazla üniversiteyi kapsayabileceğini düşünüyoruz. Buna ek olarak bizimkiler sadece erken yetişkinlik diyebileceğimiz yaşlardaki katılımcılardan oluşuyordu. Instagram'ı aslında çok uzun süredir kullanan kişiler, ergenliğinden beri kullanan kişiler. Bu yüzden de belirli bir yaş aralığındansa farklı yaşlardaki kişileri karşılaştırmak da bu çalışmanın ilerleyen aşamalarında gerçekleştirilebilecek bir durum. Bizim araştırmamız ve sunumumuz bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Varsa sorularınız alabiliriz.
Biz teşekkür ederiz. Sorularınız varsa, soru yok şu anda. Çok teşekkür ederiz katılımınız için.